AK Parti Ereğli İlçe Başkanlığı Ereğli Ulusal Fotoğraf Yarışması düzenliyor. AK Parti Ereğli İlçe Teşkilatı ANFODER ile birlikte Ereğli'nin tarihini, doğal ve kültürel zenginliklerini tanıtmak amacıyla ödüllü fotoğraf yarışması düzenliyor. on Şubat on beş Nisan iki bin yirmi bir tarihleri arasında düzenlenecek olan Ereğli Ulusal Fotoğraf Yarışması'nın herkese açık olduğu ve en fazla beş adet eserle yarışmaya katılabilecekleri öğrenildi. Ereğli Ulusal Fotoğraf Yarışması'nın ilçenin tarihini, doğal ve kültürel zenginliklerini tanıtmak amacı taşıdığını kaydeden AK Parti İlçe Başkanı Zübeyir Dursun, yarışmayı ANFODER ile birlikte düzenleyeceklerini söyledi. Dursun, Ereğli'nin somut ve soyut kültür değerlerinin sosyal yaşamın unsuru olarak korunmakta olduğunu, köy ve kent yaşantısının geleneksel anlamda devam ettirildiğini belirterek bu yarışma ilçenin sosyal ve kültürel yaşamının tanıtılmasına katkı sağlamak amacıyla Ereğli'nin doğa, tarih ve kültür zenginlikleriyle geleneksel yaşamı yansıtan fotoğrafları konu almaktadır diye konuştu. Dursun, Ereğli'nin tarihi, kültürel ve doğal güzellikleriyle huzur dolu bir ilçe olduğunu, bu zenginlikleri tanıtıp Ereğli vitrinini oluşturmayı amaçladıklarını vurgulayarak, hedefimiz ilçemizin değerlerini fotoğraf sanatının görsel gücüyle ön plana çıkararak kültürümüzün, tarihimizin ve doğal zenginliklerimizin tanıtımını yapmak istiyoruz. Bu şekilde bir taraftan sanata hizmet ederken bir taraftan da ilçemizin tanıtımını yapmış olacağız. Bu nedenle yapılan etkinliği son derece önemsiyoruz. Tüm amatör ve profesyonel fotoğrafçıları, ayrıca fotoğrafa ilgi duyan herkesin yarışmamıza katılımını bekliyoruz diye konuştu. Yarışmaya isteyen herkesin katılabileceğini kaydeden Dursun, on Şubat iki bin yirmi bir tarihinde başlayacak olan yarışmanın on beş Nisan iki bin yirmi bir tarihinde sona ereceğini vurguladı. Yarışmaya en fazla beş eserle katılım olabilecek diyen Dursun, yarışmaya katılmak isteyenlerin w w w nokta ereğliyebakis nokta com iletişim adresinden detaylı bilgi alabileceklerini, ilk üçe girecek adaylara para ve plaket ödülü verileceğini, ayrıca mansiyon ödülü olarak da beş kişiye para ve plaket ödülü verileceğini sözlerine ekledi.
Evet, öncelikle değerli hemşehrilerimi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, çok kıymetli Ereğli hemşehrilerim, ee, Ereğli'de hizmet etme noktasında her alanda ciddi anlamda bir gayret ve çaba içerisindeyiz. Ee, bu anlamda, e, sosyal anlamda da bir etkinlik yapmak adına e, ANFODER Derneğimizde AK Parti İlçe Başkanlığı ile birlikte bir fotoğraf yarışması e, düzenlenmeye karar verdik. E, fotoğraf yarışmasında objektifimden Ereğli'ye Bakış Fotoğraf Yarışması adı altında bir etkinlik düzenleyeceğiz. Tabii bu yarışmanın e, amacı e, Ereğli ilçe, ilçemizin tarihi, doğal güzelliklerini tanıtmak, tanımak, yaşanılan çevrenin güzelliklerini hissettirmek, fotoğraf çekmeyi ve paylaşmayı teşvik etmek, Ereğli'de mevcut tüm güzelliklerin renklerini fotoğraf sanatı ile belgelemek ve geniş kitlelere paylaşmak adına bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Konusu ise Ereğli ilçemizde bulunan Tarihi yapılar, tarım, turizm, yaşam, insan, doğal hayat ve doğal güzellikleri konusu adı altında bu yarışmayı düzenleyeceğiz inşallah. Yarışma başlama tarihimiz on Şubat iki bin yirmi bir, yarışma bitiş tarihi ise on beş Nisan iki bin yirmi bir olarak belirledik. ANFODER Derneği ile birlikte bir komisyon kurduk. Bunun süreci de w w w nokta ereğliye bakis nokta com sitemizden de gerekli tüm yarışmayla ilgili detayları buradan ulaş-, ulaşabilirsiniz. İnşallah Ereğli'mizin tanıtımı adına güzel bir çalışma olacak. Bu anlamda bütün hemşehrilerimiz bu yarışmamıza katılabilir. Ücretsiz bir şekilde katılabilir. Ve bunun sonucunda da birinciye, ikinciye, üçüncüye çeşitli parasal olarak da bir hediyelerimiz var. Bunların bütün detaylarını dediğim gibi w w w nokta ereğliye bakis nokta com adresinden e, takipçilerimiz, değerli hemşehrilerimiz ulaşabilirler. İnşallah e, ANFODER Derneği ile AK Parti İlçe Başkanlığı ile, ile birlikte güzel bir çalışmaya, Ereğli'mizin tanıtımı adı altında güzel bir çalışmaya hep birlikte imza atacağımıza inanıyorum. Bu vesileyle bütün hemşehrilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar.